Bunu da.
Arkadaşlar bu Yağmur'un kargası.
Bana da.
Yağmur kargaya saç yapmış.
Hadi. Bana da.
Yağmur
Yap.
ve bu da Hamza'nın arabası.
Yap.
Araban yolda mı kaldı Hamza?
Ay yolda. Anne kameraya çek.
Çamura mı battı?
Anne evet kameraya çeker misin?
Çekiyorum, konuşabilirsin arkadaşlar diye.
Ben de kargaya bak.
Bak.
Baktık kargaya. Oo, güzel karga.
Çıkarmıyor anne.
Arabayı kurtarın, çıkamıyor hamurdan.
Ay.
Aa, karga da sesi koktu.
Aa, Hamza bu işte biraz ustalaşmış arkadaşlar.
Baba bak baba hazır mı?
Hazırım. Oo, elinde de yuvarlıyorsun artık. Çok güzel.
Evet. Koksana elini.
Mis gibi.
Bana da
Anne hamuru mis gibi kokar.
Bu senin hamurun mu benim mi?
Ben hazırladım sizin için.
Bak, karganın bunu bak.
Çok güzelmiş.
Bak. Bu konular yapıyorsun şöyle.
Onun adı ne biliyor musun anneciğim? Oklava.
Anne kulaklar şöyle yapıyordu.
Bak,
Evet.
Önce şekil mi veriyorsun?
Evet şöyle yapıyorsun.
gözlerinde hamur var.
Şöyle.
Gözünü de mi kapattın?
Anne sen böyle yapıyorsun değil mi?
Evet.
Evet, mantı açıyoruz öyle, kurabiye yapıyoruz.
Böyle mi kalkıyorsun?
Ben de prenses yaptım.
Prensesin arkasında ne var peki? Pelerin.
Pelerin var.
Evet, benim Yağmur'um da pelerin yapmış arkadaşlar.
Bak benim pelerim var.
Evet, benim kızım da prenses. Aa, karga yolda kalan kamyonu kurtarmaya gidebilir peleriniyle. Ne dersin Yağmur? Süper kahraman gibi kalksın karga, abinin arabasını kurtarsın. Olur mu Hamza? Nasıl bir fikir?
Çok uçuyor arabam. Olur.
Oo!
O benim arabam artık uçuyor.
O zaman karga da uçuyor, yolda karşılaşsınlar o zaman bu ikili.
Merhaba.
Muhteşem ikili.
Araba.
Merhaba. Karga karga gel bana diyor bak araba. Hadi.
Kaka gel bana gel gel. Kaka gel. Kaka kaka. Yenilen tekerleğim battı. Ben uçakmayacağım. Ben de.
Kurtaracak mısın?
Tutamam ben.
Uçacağım.
Uçuşa geçiyorlar sayın seyirciler.
Diyor.
Oo!
Arabam uçuyor.
Hamza'nın arabası uçuyor uçuyor uçuyor.
Ya hayır arabam.
Ha, sen de abinin yanına geç, orada uç.
Bak, Sana saçını kesti.
Aa, Yağmur kargayı tıraş etmiş arkadaşlar. Karga saçından kurtulmuş. Aa, gene takıyor Yağmur peruğunu. Bu işte biraz beceriksizsiniz galiba. Kim öğretti size bu hamur işlerini?
Ben anne terlik değil.
Annem öğretti. Oo, ayakları üşümesin, terlikleri de giyin. Çünkü daha hava kış, dışarıda kar yağıyor değil mi kuzum?
Evet, hayır, evde kayıyor.
Evde kar yağar mı acaba sence?
Galiba ama
Evet.
Yağmur'un hayal gücü evde kar yağdırdı arkadaşlar.
Hemen.
ama elimde ama.
Hamza da ne yapıyor? Hamza tekrar yol yapmaya karar verdi. Bu sefer yılan gibi S yol yapabilirsin Hamza, böyle.
Bak, bak.
Yılan şeklinde.
Kargının kanatları var kargının.
Pençeleri nerede peki? Karganın elleri.
Kargın elleri burada.
Bak.
Bakıyorum Hamza, sen ne yapıyorsun?
Bak,
Arabam saklandı.
bak.
Saplandı, olamaz.
Ah, anne arkadaş geldi.
Ne geldi aklına?
Kepçe, ay kepçeyi atmış Yağmur. Kepçe.
Evet arkadaşlar.
Hayır ama kepçe değil.
Hamza ile Yağmur kepçeyi almaya koşuyorlar şimdi.
Kepçeyi kamyonla atmış. Hadi.
Nani nani. Kamyonla kepçe almaya gidiyorlar arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz. Yağmur tekrar büyük bir heyecanla geri döndü. Merhaba Yağmur, geldin mi?